Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâ'iyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen munîrâ ve beşşiril mü'minîne.
Buyurun başkanım. Evet hocam, ben varım. Evet başkanım.
Salavatıyla meşgul oluyoruz. Uyanıyoruz salavat-ı şerifeyle. Uyuyoruz salavat-ı şerifeyle. Biz öyle yapıyoruz.
İlk defa Cübbeli Ahmet Hoca'nın sırası gelmesi çok mutlu etti. İlk defa katılıyorsunuz. Evet. Sivas'ta böyle etkinliklerin düzenlenmesini istiyor musunuz? Çok mutlu oldum. Evet, devam. Peki, teşekkür ederim.
Mutluyuz, çok sevinçliyiz. Hocamız geliyor, Cübbeli hocamız.
Sivas'ta böyle etkinliklerin düzenlenmesini istiyor musunuz?
Tabii tabii, ben dua ettim bile. Cübbeli hocamız gelsin dedim. Acaba Sivas'a gelir mi gelmez dedim. Burası küçük yer dedim. Ama dileklerim kabul oldu kızım.
Yıllardır Cübbeli Ahmet Hoca'yı tanıyorsunuz.
Evet evet, takip ediyorum hepsi. YouTube'dan, telefondan işte oralardan hep takip ediyorum. Dualarını ezberliyorum. Allah razı olsun ondan.
Duygu düşünceni severek takip ediyorsun.
Severek. Severek takip edip canlı görmek için geldim.
Sivas'ta böyle etkinliklerin düzenlenmesini istiyor musun?
Ben Tokat'tan geldim.
Tokat'tan Cübbeli Ahmet Hoca için mi geldiniz Sivas'a?
Tokat'tan. Evet, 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 evet. Çok sevdim. Dinlemek için geldim.
Sivas'ta böyle etkinliklerin düzenlenmesini istiyor musunuz? İstiyoruz. Yoğun da bir kalabalık var aslında.
Tabii ki yavrum, devamlı böyle etkinlik yapsalar iyi olur. Her konuda Sivas'ın hiç etkinliği yok ki. Hiç yok.
Yani ayda yılda böyle bir etkinliğe katılıyoruz Sivas'ta.
Tabii tabii olsa güzel olur.
Peki.
Epeydendir hiç gelme yoktu böyle değil mi? Evet, aynen.
Peki, teşekkür ederim.
Seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala.
Biizni ve sirâcen munîrâ ve beşşiril mü'minîne bienne lehum minallâhi fadlan kebîrâ ve lâ tuti'il kâfirîne vel münâfikîne ve da'a ezâhum ve tevekkel alallâh ve kefâ billâhi vekîlâ. Sadakallahu azîm.